Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da yaşanmış en ilginç sahneleri izleyeceğiz. En ilginç sahneler değil, en ilginç anları izleyeceğiz. Defalardır sahneler deyip duruyorum. Lanet olsun sahneler diyeceğim. Vallahi <laughs> sahneler diyeceğim artık. En epik ve en ilginç anları izleyeceğiz. Gerçekten çok ilginç sahneler var. Bak gene sahne dedim, çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Gene sahne deyip duruyorum. <laughs> Sahne değil. En ilginç anları izleyeceğiz. Bazıları gerçekten çok garip. Hakikaten çok garip. Kaç defa hakikaten dedim? Saydınız mı? <laughs> Ben bilmiyorum kaç defa hakikaten dediğimi. Bak bir daha hakikaten dedim. Ben demeyeceğim artık gerçekten. Fortnite'ı oynayamıyorum abi. Oynayamıyorum. PUBG'den Fortnite'a geçmek benim için gerçekten çok zor. Böyle grafiklere biraz daha böyle çizgi filme benziyor ya. Ben adamları seçemiyorum. Böyle lapıs lapıs bir yerlere bir şey koyamıyorum. Lanet olsun dedim, oynamıyorum. Ancak böyle <laughs> videosunu izleyebilirim. Neyse, çok fazla konuştum. Hadi gelin videoya geçelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi gelin videoya. Abimiz kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çiziyor, biçiyor ama bombayı da kafasına yiyor. Bu bombalardan ne çekti insanlar ya? Bu ne yapıyor ya? Ne yapıyor? <laughs> Abi o nasıl oldu ya? Çok ilginç. İlk başlarda oyunda biraz... <laughs> Bu da ölüyor, sonradan yürüyor. Çok garip şeyler oluyor oyunda. Oyun herhalde ilk başları bunlar. Yani ilk başları derken ilk yani sürümleri falan galiba. Çünkü bug'lar var bak. İki adamı öldürdü. <laughs> Adam örümcek gibi tekrar dirildi lan. Sniper'la geldi, ateş edecek. <laughs> Abi yemin ederim bu ablamız, bunu oynayan kimse uçak düşse ölmez. Hakikaten ölmez yani. Yazık. Yazık adama. Ne oluyor? Of. Of. İşte bu da uçak düşse ölmeyen insanlardan. <laughs> Bu da uçak düşse ölmeyen insanlardan. Abi böyle şanslı nasıl olabiliyor insanlar bilmiyorum gerçekten. Bunlar da birbirlerine kur yapıyorlar herhalde. <laughs> Bunlar da birbirlerine kur yapıyorlar herhalde. Heh, adam kafadan yedi işte. Öyle birbirinize kur yaparsanız olacağı o. Ne yapıyorlar? Bak arkadaşı gidiyor, arkadaşı gidiyor. Koşuyorlar, kim yetişecek? Bombayı yiyor arkadaş. <laughs> Çok pislik bir adammış bu vallahi, çok pislik bir adammış. Launchpad'i koydu, uçacak hocam. Uç bakalım. Uç bakalım. Ha, adama gidiyor. Adama gidiyor. Yetişemeyecek. <laughs> Yetişemeyecek, aşağı düşüyor. <laughs> Aşağı düştü, yazık ya. Böyle bir şans işte bak. Bu da uçak düşse ilk ölen insanlardan. Ne oluyor hocam? Aa, çatışma çıktı. Bu adam var orada.
One's east.
Al sana bomba. Kahrol düşmanı, arkadaşını öldürdü bak.
Ricochet. You gotta watch that. Oh shit.
Hah, kendini de öldürdü. <laughs> Tebrik ediyorum. Abi bir insan bu kadar şanssız nasıl olur ya? Aynı ben. Aa, uçtu gidiyor. Uçtu gidiyor. Rokete bindi gidiyor adam. Görüşürüz hocam. Kendine çok iyi bak. Bu ne yapıyor? Arkadaşını diriltiyor. Ölmüş arkadaşını diriltiyor. Ne olacak? Bomba geldi. <laughs> Bomba geldi. Yazık ya. Yazık ya. Bak bu da o adamları kovalıyor ha. Oraya bir bomba atsa şimdi. At hocam bombayı. Al işte bak. Süpersin. Süpersin. Of. <laughs> Of. Çok iyi bir sahneydi. En <laughs> Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. En iyi sahnelerden, en iyi anlardan bir tanesiydi. Sniper bacımız gidiyor. Birilerini vuracak gene galiba. Ama bence kendisi ölecek bak. Aa, ne oldu lan? 40 stone kazandı. <laughs> Ne alaka ya? Ne oldu lan? Aa, o ölecek. Yazık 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 <laughs> yazık. Bu da kaçıyor örümcek gibi bak. Kaçma hocam kaçma. Kaçma hocam kaçma. <laughs> Kaçma. Bu ne yapıyorlar bunlar ha? Ha önde. Aha bak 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 bak. Bak vallahi çok ilginç bak. Bak. <laughs> Allah Allah. Ne oldu? Ha, bomba geldi. Aha. <laughs> Bak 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 görmüyor bak. Bak görmüyor bak. Bak ama kesin bunu yapan ölecek bak, ben söyleyeyim sana bak. Dedim ben. Dedim ben vallahi izlemedim. <laughs> Vallahi izlemedim. Böyle salak salak hareketler, eğlenceli hareketler yapacağım diye ölüyorlar işte. Bu abimiz ne yapıyor? Onu aldı. Roketi bıraktı. Kendine can basıyor. Bas hocam canını. Roketi aldı. Değişti. <laughs> Roketi aldı bak. Yanlış yaptı işte. Roket sıktı yanlışlıkla. Canını yükseltecek diye. Ne oluyor hocam? Niye ben hocam diyorum ya?
Oh, you guys are that jump pad down? What the fuck?
Aha.
Oh my god.
<laughs> Şansım bu kadar işte. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Adam var bak orada, adam var. Adama mı uçuyor? Ne oluyor? Adam kendine bomba attı. <laughs> Kendi kendine öldü gerizekalı. Ne yapacak? Dans mı edeceksin? Et dans et hadi. Ha, bir şeysi yok. Bir şey gerekiyor ya, o ne olduğunu bilmiyorum ben çok oynamadığım için. Ne oluyor? Ne yapıyor bu salak? <laughs> Ben anlamadım. Gerçekten bazı sahneleri hala sahne diyorum, çıldıracağım ya. Bazı olayları anlayamıyorum. Sahne değil bunlar. Bunlar sahne değil. Sahne filmlerde olur. Burada ne oldu? Ha, düşüyor. Atla bakalım. <laughs> İçinde biri var. Kesin içinde biri var. Kendi düştü aşağı salak. <laughs> Kendi de düştü aşağı salak. Aha. Yazık. Yazık. Vallahi yazık. İşte. Bazen oluyor böyle şeyler. Ne oluyor? İçeride biri mi var? İçeride biri var galiba. Aa.
Oh, hier ist ein Jump Pad, perfekt, Alter.
<laughs> Bazen hiç söze gerek yok.
Das gleich verpissen hier.
Das ist ein Tisch, Bro.
Bazen hiç anlatmaya gerek yok. Siz zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gördünüz. Konuşurken orada ne olduğunu anlayamadım ha.
Hadi bakalım. Kesin biri var içeride. Kesin. Of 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 of. Of <laughs> of of of. Gizli bir harekat sürüyor şu an. Allah Allah Allah. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Konsoldan oynayınca böyle şeyler olabiliyor. Evet. Launchpad'ini kuracak, uçacak. Uç bakalım. Uç bakalım. Hadi bakalım. Çok gergin bekleyiş. Gergin bekleyiş sürüyor bak, büyük çatışmalar. Büyük çatışmalar, hadi öldür hocam. Hadi. Kendi kendini öldürecek şimdi. Aha bak ne yapıyorlar? Birlikte dans ediyorlar. İşte böyle salak salak hareketler yapınca ölüyoruz. <laughs> Böyle salak salak hareketler yapınca ölüyoruz.
I actually am really high.
Bak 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 bak, bir vuramadı bak.
There was a guy with me on the roof.
Vurdu. Şimdi kendine... Aha ne oluyor lan?
What the hell? He's flying!
<laughs> Kurbağa oldu.
Jumping!
<laughs> Kurbağa oldu, zıplıyor.
What did I just see?
At hocam.
I'm here. It's gonna be okay.
<laughs> Çok iyi taktikmiş ha. Tebrik ettim şu an. Hakikaten çok iyi taktik.
Stay calm.
Hayret. Ama ikisi ölecek şimdi, ölecek. O kadar uğraş. O kadar uğraş bunu yapmak için. Sonra git bir kör kurşuna arkadaşını feda et. Ne oluyor? Bombalar düşüyor. Bombalar düşüyor, bir şeyler oluyor. Ne oldu, ben anlamadım ki. Aha. Gökten adam yağdı. <laughs> Gökten adam yağdı. Ha o yukarıda biri vardı galiba. Onu aşağı düşürmek için uğraştı ama kendisi öldü. Bu bal kabağı atma işine bayılıyorum. At bakalım bal kabağını. Son düşmanmış o. Kendini vuracak kesin.
Place a platform down. Okay, get on here.
Vurmadı ama sonuçta kendisi kaybetti yani.
Ready?
Hazır mısın? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Whoops, wrong thing. I honestly, like, don't even know how to do this anymore.
Bak bak, bilerek yapıyor, ölsün diye yapıyor bak.
Like, oh, fucking hate you.
Ya salak ya da bilerek yaptı, ben anlamadım. Çok sessizlik olmadı mı bir anda? Bir anda aha sektirdi. Yukarı gitti. Ne oluyor? 8 saniye kalmış oyunun başlamasına. Ha şeye <laughs> kameraya selam veriyor. Merhaba kardeşim. Merhaba. Bu ne yapıyor? Launchpad kuracak. Kur. İzlemedik mi biz bu sahneyi sanki ya? Sanki izledik diye hatırlıyorum aynı şeyi bir daha. Şanssızlık. <laughs> Fazla söze gerek yok. Şanssızlık. Aha bir şey var.
What the f? He jumped.
Ne yapıyorsun hocam? Görerek ateş et ya. Böyle oyun mu oynanır? Gerçi ben hiç oynayamıyorum da yani <laughs> en azından böyle oynamayacağını da biliyorum yani. Bak bak, salak kendini öldürdü. Vallahi yazık. Talihsiz serüvenler dizisi yani. Aha. Kendini mi vurdu o? <laughs> Kendini vurdu galiba. Adam hala yaşıyor.
I'm trying to take the safest.
Sen orada silah seçeceğim. 19 canı olan bir insan böyle salak hareketler yapmamalı ya. Böyle hareketler yapmamalı bak. Aha düştü. Şimdi ikisi de ölecek bak. Nasıl ölecek bilmiyorum ama ikisi de ölecek. Yoksa komazlardı. Aha. <laughs> Kazmayla öldüler. Abi müzik sürekli değişiyor. Ben buna müzik koyamam kendim. Çünkü müzik üst üste binince karışıyor. Kafam karışıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? 82 can öldün işte. Ah, 100 can olsa yaşar mıydı acaba?
God dang.
Birisi ateş edecek bence buraya. Ne oluyor ya?
Oh my god, this is it.
Ha, adamı gördü. Vurmuyor ama giderken. Arkasından mı? Ne yapıyor ben anlamadım ki. Ha, oraya ateş edecek, düşürecek herife.
Now.
Ateş bile etmiyor bak. Yazık ya. Yazık ya. Bu yapılır mı insana? İnsana böyle bir şey yapılır mı? Bak gitti. Herif gitti. <laughs> Düştüler aşağı patır patır, bay bay. Kendinize iyi bakın. Tuzak kuruyor bak bu da. Ya da tuzak kurmuşlar, of. Neyse gençler, bir videomuzdan sonuna geldik. Bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız like ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Ekran karardıktan sonra çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.